Merhaba birinci sınıf öğrencilerim. İlk okuma yazma dersimize hoş geldiniz. Sevgili öğrencilerim, bugün U sesini öğreneceğiz. Şimdi de U sesini hissetme çalışmaları yapıyoruz. İçinde U sesi olan görselleri bulup işaretliyoruz. Uçurtma, uçurtma. U sesi var, işaretledik. Elma, elma, elma da yok. Okul, okul, okulda var, işaretledik. Çiçek, çiçek, çiçek de yok. Uçak, uçak, uçak da var, işaretledik. Limon, limon, limon da yok, işaretlemiyoruz. Telefon, telefon, telefonda yok, işaretlemedik. Mum, mum, bunda var, işaretledik. Kiraz, kiraz, kiraz da yok. Kalem, kalem, kalem de yok. Bulut, bulut, bulut da var, işaretledik. Lokum, lokum, lokum da var, işaretledik. Şimdi U sesi nerede? Görsellere bakıyoruz. İçindeki varlıklarda, adı geçen varlıklardan U sesi başta mı, ortada mı, sonda mı onu işaretleyeceğiz. Kukla, kukla içinde var, ortadaki kutucuğu işaretledik. Uçak, uçak başında var, birinci kutucuğu işaretledik. Okul, okul içinde var, ortadaki kutucuğu işaretledik. Kule, kule içinde var, orta kutucuğu işaretledik. Kukla, kukla içinde var, orta kutucuğu işaretledik.
Lokum, lokum. İçinde var. Orta kutucuğu işaretledik. Uçurtma, uçurtma. Hem başında var hem de içinde var. Hem baştaki hem de orta kutucuğu işaretledik. Kulak, kulak. İçinde var. Orta kutucuğu işaretledik. Büyük U sesini yazarken iki harekette yazıyoruz. Yukarıdan aşağıya bir bardak gibi çiziyoruz. Yukarı çıkıyoruz. Sonra yukarıdan aşağıya bir dik çizgiyle birleştiriyoruz. Küçük U sesini yaparken de aynı yöntemle yapıyoruz. Yukarıdan aşağıya bardak şeklinde çiziyoruz. Yukarıdan aşağıya dik bir çizgiyle birleştiriyoruz. U sesiyle ilgili hece ve kelimeler oluşturalım. U, L, ul, ul. U, K, uk, uk. U, N, un, un. U, M, um, um. L, U, lu. K, U, ku. N, U, nu, nu. M, U, mu, mu. Mu, m, mum, mum. Ku, m, kum, kum. Lo, kum, lokum. Ko, ku, koku. Ku, l, kul, kul. O, kul, okul. Ku, le, kule. Li, mon, limon.
Kulak, kulak. Kukla, kukla. Numan, Numan bir erkek adı. Ko, ku, lu. Üç hecemiz var burada. Ko, ku, lu. Ko, ku, lu. Kokulu. İl, kokul. İlkokul. İlk okul. İlkokul. Bakın okulumuz ilkokul. İlk okul hecelerine ayrılırken il, kokul diye ayırıyoruz, birleştiriyoruz. İlkokul. Evet, ilkokulu da öğrenmiş oluyoruz. Oluşturduğumuz kelimelerden cümleler yaptık. Şimdi cümleleri okuyalım. Numan, un al. Numan, un al. Numan, unu ele. Numan, unu ele. Numan, mum al. Numan, mum al. Numan, kum al. Numan, kum al. Numan, kumu ele. Numan, kumu ele. Numan, lokum al. Numan, lokum al. Limonlu, lokum al. Limonlu, lokum al. Numan, o okul. Numan, o okul.
Numan kukla al. Numan kukla al. Numan o kukla okulu. Numan o kukla okulu. Bakın buradaki çocuklar Numan. Numan burada un alıyor. Yine Numan burada kum eliyor. Numan burada mum alıyor. Numan burada limonlu lokum alıyor. Burada da Numan kukla al, kukla al. Evet, bunları da bol bol okuyoruz. Şimdi de bir metin okuyalım. Numan ile Ali. Oku, Numan oku. Oku, Ali oku. O Kuleli İlkokulu. O Kuleli İlkokulu. Okul isimleri özel olduğu için, özel ad olduğu için büyük harflerle yazılır. Numan ile Ali'nin okulu. Numan ile Ali'nin okulu. Bakın burada okul, Kuleli İlkokulu. Numan özel ad, Ali özel ad. Özel adların sonuna gelen ekler, mesela Ali'nin derken nin ekini kesme işaretiyle ayırdık. Evet sevgili öğrencilerim, siz de kaynak kitaplarınızdan, ders kitaplarınızdan böyle benzer cümleleri, kelimeleri okudukça daha iyi öğreneceksiniz. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.